Merhaba millet, Egeyle Minecraft oynuyoruz, hoş geldiniz. Bayağı uzun bir aradan sonra şu şeye The Lost Potato Chapter 3'e devam ediyoruz. Niye bu kadar uzun ara oldu? Cidden ağır bir hastalık geçirdim. Onu da zaten Facebook sayfamda yazmıştım. Mountain Dew mu? O da güzel. Mountain Dew bir şey. Amerikan içecek markası. Neyse, bayağı ciddi bir hastalık geçirmiştim. Anca kendime geldim. Hala biraz öksürüğüm var ama şu anda uzun süre konuşsam da az öksürüyorum. Yani ondan önce 10 dakika, 10 dakika hatta 5 dakika konuşsam direkt öksürmeye başlıyordum. Video çekemiyordum. Şimdi düzeldik. Tamam, Mountain Dew falan bir sürü de olay ne? Aha, kaldım burada. Kalmam. Ben buradan geldim. Buraya geldim. Checkpoint buldum. Peki buradan sonra ne yapacağız? Zümrüt. Ben bunları okumuştum sanki. Dur bir daha mı okusam? Unutmuşumdur belki. Hızlıca bir göz gezdireyim. Bu değil. Bu değil. Bu mu? Tamam, entrance'ı bulmuştuk zaten. Weird symbol, bunu da kullandık. Ne yapacağız o zaman? Sen de anca ha ha de. Dur bakayım şuradan bir geri dönelim. Orada checkpoint bulduk ama yani mantık olarak oradan gitmem gerekiyor ama merak ediyorum yukarıda mesela ne var? Yukarıda bir şey yokmuş. Peki. <laughs> Olmadı. İnelim inelim bakalım. Bayağı bir geri gitmiş oluyorum şu şekilde ama. Vay, yerin dibindeyiz şu an. Bakayım. Vallahi dibindeyiz. İlginç, bu kadar derinde olmayı beklemiyordum.
Tamam buradan da zaten geçtik. Sanki. Değil mi? Geçmedik mi? Geçtik. Ha, burası biz gelince kapandı mı acaba? Böyle bir şey de olabilir. Çünkü ben böyle bir durum hatırlamıyorum. Ya da ışınlandık mı acaba biz buraya? Bak nasıl unutmuşum. Çok uzun zaman oldu. Neyse. Çıkıp tekrar yukarıya başlayayım ben o zaman. Sola baktık. Tamam, yapacak bir şey yok. Buradan gideceğiz. Burada checkpoint de var zaten. D. Mountain Dew içince bakalım ne olacak. Bir de onu deneyelim. Zıplama desteği verdi. Pek de bir şey vermemiş yani. Az vermiş zıplama desteğini. Ah tamam. İyi de çok şey zıplıyor. İleri doğru zıplamıyor yani, böyle bir nasıl desem, neyse yani biraz öğrendim. Shift'e basınca oluyormuş. Dur yemek yiyeyim de. Karnımda da çok zevkliymiş. Böyle zıplamayı çok seviyorum Minecraft'ta, en sevdiğim şeylerden biri. Acaba yetecek mi aldığım kadar? Ama yeter bence ya. Yani yetmeli. Evet bunu da içelim. Hoppa! Yetişemedi. Yetişemedi çok şu an. Mutsuz oldum. Hadi bakalım. Evet. Abi neden ikisinin arasına denk geliyorum sürekli ya? Sen de anca hoa hoa diye devam et orada hayatına. Lütfen, lütfen ölmeyelim. Hiç gerek yok şu anda böyle bir şey yaşamaya. Elma yemek istiyorum, yiyemiyorum. Niye aç değilim çünkü. Evet, çok <laughs> güzel, mantıklı oldu bu da. Mountain Dew'u bir daha içelim. Bu sefer olacak. Yes. Oldu. Biraz daha yanalım. Ah. Evet. Şimdi buradan. Hayır ya. Gerçekten hayır yani. Şu <coughs> Beni yordu. Beni cidden yordu yani. Ayıp. Ayıp böyle şeylere gelemiyorum böyle şeylere. Sen de dur yerinde. Bu neymiş? Kirpi balığı. Acaba o neye yarıyordu? Her neyse. Şöyle şuradan devam edelim. Ben size bir şey diyecektim. Ne diyecektim? Ha. Ama yani ya, keşke yanmamın bitmesini bekleseydim. Kesin o yüzden zıplayamadım. Yeni bilgisayar alıyorum. Bayağı yeni bir sistem topluyorum yani. Aa, yetişti. Yetişmesini beklemiyordum. Neyse. Oh, güzel yere de atladım. Tamam. Şimdi bunun süresi bitti zaten. Yeni bilgisayar alıyorum. Bir hafta sonra falan herhalde almış olacağım. Ondan sonra böyle güzel grafikli bir oyun oynayayım diyorum. Hani bilgisayarın keyfine varmak açısından tavsiyelere açığım. Aynı zamanda tabii çok güzel zekice bir hareket yaptım şu anda. Neyse, aynı zamanda eski bilgisayarımda, yani şu anki bilgisayarımda satacağım. Onun da bilgisini Facebook sayfamdan veririm. Haberiniz olsun. Bilgisayar almak istiyorsanız bence iyi bir fırsat. Ege sağından tertemiz kullanılmış falan olarak alabilirsiniz. Çok da bir şey istemeyeceğim zaten. Sadece ederi kadar bir şey yani, sizi kazıklayacak halim yok. Hatta bana tavsiye edenden daha ucuz satmayı planlıyorum ki bir an önce satılsın, çünkü paranın gelmesi iyi olur. Bilgisayara bayağı para vermiş olacağım. Bütün maaşlar, harçlıklar falan filan gidecek yani. Yazık şu an. <laughs> Oyun da alamayacağım. Böyle bir durum var ama elimdekilerle idare edeceğim. Crysis 3'ü denemeyi planlıyorum ilk başta. Hala Crysis 3 oynamamıştım. Bakalım nasıl grafikleri olacak. Onu merak ediyorum. Çok söylüyorlar süper grafik falan filan diye de hani oynanışını ben beğenmediğim için Crysis serisini genelde. Onu şey yapmamıştım pek. Onu deneyeceğim. <laughs> Bir de inşaat yarışması için tembihledim şeye. Aa, yukarı çıktık. O da güzel. Kime tembihledim? Kime tembihlemiş olabilirim? Kime tembihlemiş olabilirim? Moderatörlerime tembihledim tabii ki. Tembihledim. Bakacaklar şeye. Yaptıklarınıza önelemeyi yapacaklar. Daha sonra da esas inşaat yarışması şeyini videosunu çekeceğiz. Merak etmeyin yani. Aa, anahtar buldum. Bu anahtarı nereye takacağım acaba? Bir bakalım. Şuradan bir gidelim.
Böylece yeni bilgisayar gelmişken Saints Row 4'e de sonunda başlayabilirim belki. Emin değilim. Yani o belki biraz daha bekletebilirim. Çünkü sonuçta herkes oynadı ya. Herkes de mesela video oyunu oynadı yani. Video oyunu da bayağı keyifli oynuyor sonuçta. Batu ile Berk. Hani biraz zamanı geçsin üzerinden ondan sonra oynayayım diye düşünüyorum. Ben geldim böyle şey Saints Row'un ilk oyununu da öyle yapmıştım hatırlarsınız. Elimde 3 tane anahtar varmış bu arada. Acaba 3 anahtarlı bir kapı mı bulacağız? 3 kilitli bir kapı ya da daha doğrusu. Olabilir. Neyse. O yüzden biraz zaman geçsin üzerinden ki insanlar tekrar özlesin oyunu falan diye bekliyorum yani. Merak etmeyin ama aklımda ben de sevdiğim bir seri biliyorsunuz. Daha oynamadım. Checkpoint. Çok zormuş kardeş gerçekten. Çok <laughs> çok zor bir şeymiş. Bulmacaymış yani. Peki tahtadan bir kapı var burada. Bir tane daha tahtadan kapı var. Yine mi aşağı iniyoruz? İnelim. Niye canım gitti ben oraya basınca ya? Hah! Bir şey oldu orada. Ha hadi canım. Yok yok. Hayır. Gir. İçine girsene deliğin. Deliğe giremedik evet. Bunu beklemiyordum. Bunu beklemiyordum. Cidden enteresan oldu. Hadi öl de artık. Neyse şeye sevindim. Şimdi Watch Dogs'u PlayStation'da ya da Xbox'ta almayı düşünüyordum ama böyle bilgisayar değiştirince Watch Dogs muhtemelen çıktığında yeni bilgisayarımda güzel çalışacaktır. Dolayısıyla Watch Dogs serisi yapabilirim çünkü Watch Dogs tam böyle serisini yapmak isteyeceğim tarzda bir oyun yani. Ha bence kötü bir oyun olacak o ayrı ama yine de kötü de olsa serisi yapılabilecek bir şey bence. Bu arada bayağı hile oldu yani. Bizi önde başlattı. Ben buraya falan gelmemiştim. Enteresan. Ama madem öyle uygun gördü, devam edebiliriz. Bilerek yapmış herhalde o heyecanı yaşayalım diye mi? Nedir artık bilemeyeceğim ama. Garip. Garip tavırları var zaten bu şeyin adamın. Peki ha düğme varmış. E ha süper. Evet, Watch Dogs serisi mesela çekebilirim yani çıktığı zaman bu sayede. Gerçi çekersem muhtemelen şöyle çekerim.
Sizin izlemenizi beklemeden çekerim. Bu ne demek? Yani kendimi oynar çekerim bölümleri daha sonra yüklerim. Çünkü niye böyle yapıyorsun derseniz incelemesini yazmam gerekecek sonuçta ve incelemesini yapmak için de tabii ki oynamam gerekecek. İncelemeyi de 3 ayda yazmayacağıma göre yani. Öyle bir 10-15 bölümlük Watch Dogs serisi mesela random bir şekilde insanları hackleyip işte maceradan maceraya koştuğum bir seri yapabilirim yani. Öyle düşündüm. Şimdi buradan ne yapsak? Saman. Biraz daha saman. Su. Buradan yol vardır, evet. Çok yol bir modda ilerliyorum yani. Hiçbir yere bakmadan nedense ilk seferinde doğru buluyorum. Şeyde böyle olmuştu bana. Amnesia oynarken ilk oyununu. Böyle bir tane sulu bölüm vardı. Canavardan kaçıyordun suda. Orada böyle acayip hızlı bir şekilde koşman, kaçman gerekiyordu. Prison Tower Test 2 yani hapishane kulesi testi 2. Doğrulayak hapishane endüstrileri falan filan diyor. Neyse orada kaçarken böyle hızlı hızlı koştum koştum koştum. Gittim tam böyle doğru yerde kaçtım. Yani hiç hani o bir labirent gibi bir yerde yani yanlış yöne sapsam öldüm. Ama ilk seferde tamamen doğru yöne saparak böyle bayağı şanslı bir kaçış gerçekleştirmiştim. Çok şey olmuştu, heyecanlı olmuştu. O da beni bayağı mutlu etti. Şimdi Thief çıkıyor bu arada tabii. Ama Thief'i de inceleyeceğim için video çekemem herhalde. Ancak eğer ki hani inceleme tarihim gecikirse ve yeni bilgisayarımdan sonra Thief elime ulaşırsa o zaman aynen Watch Dogs'da planladığım gibi hani video çekerek bir yandan incelemesini yapabilirim. Thief izlemek isterseniz söyleyin. Aklımda olacak o düşünce. Çünkü hani ben biliyorsunuz severim böyle gizlilik oyunlarını. Thief de öyle bir oyun. Hepinize de hitap etmiyor tabii. Bazen sırf aksiyon seviyorsunuz da. Aa, adam varmış Denes diye. Neyse yani onu da düşünebilirim. Artık bir dönüş yapmak istiyorum şu YouTube'a gerçekten. Çünkü bana da iyi geliyor. Böyle oyun oynarken kendi kendime konuşuyorum zaten yani böyle hani deliye bağladım artık. Oynarken de video çekmeye o kadar alıştım ki kendi kendime cidden konuşuyorum. Anahtarımız yok. Devam edelim. Checkpoint. Herhalde yukarıdan anahtar bulup geri geleceğiz gibi geliyor bana ama bakalım nasıl olacak. Yani öyle işte Thief bakalım nasıl olmuş acaba. Merak ediyorum. İlk izlenimler iyi değilmiş genelde insanların ama bir bakacağız.
Evet. Şuradan da çıktık mı? Hala gidiyoruz bu arada. Ben harita çoktan bitecek zannediyordum ama bitmedim. Neyse. Özlemişsinizdir videolarımı. Size de uzun bir geri dönüş videosu oluyor ama şimdi bunun bir de dönüşü olursa aşağı cidden üzüleceğim yani. Çünkü çok gittik. Sıkılırım muhtemelen dönene kadar yani. Acaba zıplama şeyini alsam işe yarar mı? O zıplama potion'u oyunda nasıl yapılıyor merak ediyorum Survival oynarken. Yapıp zıplayasım var yani. Ama gerçi beni biliyorsun Survival'da oynamıyorum da çok sıkıldığım için. Ya ne Tower'mış arkadaş. Çık çık bitmedi Tower'a ya. Bir checkpoint daha. O kapıyı açmadık ama hayırlısı. Belki de açmamıza gerek yoktur zaten. Umudunu kaybetme Ege. Umudunu kaybetme. Bakalım nasıl bir yere geldik. İleride dağ falan görüyorum ama. Hem de bu yeni tip biyomdan. Evet. Bu tipini çok seviyorum bu biyomun. Cidden bayağı hoş bir tip var bence. Dur bakayım şöyle. Bu kumları beğeniyorum yani. İyi ki yaptılar şunları. Böyle bir Wasteland havası var yani şey. Sanki Fallout New Vegas. Böyle bir renk. Şimdi buraya çıkıp dönüp buradan mı gideceğim bir de? Direkt şuradan götürsene bizi. Ya da alakası yok galiba ya. Oh. Vallahi zıplayabildim. Korktum bir an düşeceğim diye. Tamam neyse buradan gidiyoruz. O da demek ki oradan çıkacak olursan gitmen için bir yoldu. Ya bayağı şey şu anda hani yürüme simülatörü 2014 adlı bir oyun oynuyoruz. Sadece yürütüyor bizi. <laughs> Elder Scrolls Online böyle işte. Ona gıcık oldum. Bayağı sürekli yürüdüğün görevler vardı yani. Hiç şey yok. Aa, Funky Chicken. Yine mi Funky Chicken? Hay, yazar Bob. Yazar Bob. Bobby Bobby. Dur bakalım ne yazmış. Beni tanıyor musun? Bir kere tanışmıştık sanırım diyor. İşte Prince Dorlak arkadaşlarının öldüğüne seni inandırdığında tanışmıştık diyor. Belki de yanılıyordur. Belki de Juan Carlos'un işte eski funky arkadaşımın <laughs> güzel dans yetenekleriyle yardım ettiğini ve seni daha az üzgün hale getirdiğini düşünmüştüm diyor.
Kısa bir süreliğine bile olsa bu kötü haberleri unutmanı sağlamıştı falan diyor. Depresyondaki sesimi affet ama diyor Juan Carlos kayıp diyor. Hayatta olduğunu umuyorum diyor. Prensin askerleri onu kaçırdı. İşte bir şey yapmazsam onu bırakmayacaklarmış. Ama bunu yapamam falan diyor. Onu bulsaydım keşke, yani bulabilseydim keşke diyor ama çok korkuyorum, gidemem diyor. Lütfen onu kurtar falan diyor. Ne diyor? Bu kanyonun sonunda bir kule var. Oraya gittiğini gördüm. Onu getirebilirsen sana istediğin her şeyi veririm. O benim gerçek arkadaşım diyor. Peki. Ben de o Funky Chicken Bob'u sevmiştim zaten. Gideriz olur ama acaba hangi yani? Tabii bu torchları takip edeceğim muhtemelen o tarafta ama oradan da bir gidiş vardı sanki. Neyse. İçimde kalacak ama olsun. Devam ediyorum. Burada burnum tıkalı. Evet hastayım hala, o yüzden sesim garip çıkıyor. Kusura bakmayın ama hani bir ay falan oldu artık, sonra laf ediyorsunuz ya video çekmiyor diye. İşte çekiyorum yani. Tam iyileşmeden. <coughs> Pardon. Kule. Kuleyi gördük, yaşasın. Sonunda kuleye ulaştık. Bu çiçekler de güzelmiş. Çok çiçekli bir yol yapmış bize gerçekten. Bence birazdan bitecek harita ama hadi bakalım hayırlısı. 4 çıktı mı acaba? Belki çıkmıştır şu anda yani. Ama bilemiyorum. Çıktıysa haber verin, onu da hemen çekmeye başlarım. Şimdi yine kesin bir garip yabancı falan filan bir şeyler konuşmalar olur. Aha bir kastı. Redstone devleri çalışmaya başladı bir yerlerde. Yani sonuç bari şey deseydin hani, evet harita bitti deseydin. Keşke. Keşke böyle bir şey deseydin. Şu an ben ne yapacağımı bilemiyorum hiç. Yukarılarda bir delik arıyorum. Yok. Allah Allah. Cidden ne yapacağım? Bir şey yok ki burada hiç yapacak ama yürüyorum yürüyorum. Biraz daha yürüyorum. Bir şey yok. Yine hapiste kaldık. Ama sanki burada bir yazı gelmesi lazımdı. İşte dostum hapistesin ha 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 falan şeklinde ya da hani bir dahaki bölümde Mysterious Danger size şunu yapacak bunu yapacak de olabilirdi. Bir yok. Ayarlar. Ah, parlak bir de parlaklık yani. Ona rağmen bir şey göremiyoruz. Peki torch koyayım bir tane.
Heh. Hani dedim acaba karanlıktan dolayı mı göremiyorum ama yo. Bayağı bir şey yok yani buralarda. İyi o zaman ben burada videoyu bitireyim. Eğer buranın devamı varsa hakikaten bu map içinde siz söylersiniz. Devamını çekerim. Ha, yoksa işte bir dahaki haritayı bekleyeceğiz artık. Çıktıysa da söylersiniz, indiririm. Oynarım. Bu kadar fazla geçmeye çalışacağım. Şu an hani yeni bilgisayar alacağım için bir bilgisayarsız geçeceğim 1-2 günde olabilir. O yüzden bir şey diyemiyorum ama bilgisayar değişmeden önce inşaat yarışmasını çekmeyi planlıyorum. Umarım başarabilirim. Dönüşte de belki Thief falan artık bakacağız. Başka oyun oyunlarına da dediğim gibi açığım. Hani güzel grafikli bir şeyler oynamak istiyorum. İşte böyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın ve elmasınız bol olsun.